Açmıyor mu?
Düşmüyor. Niye açmasın?
Kız sakın nikahtan kaçmış olmasın bu?
Deli misin sen be? Ne kaçması?
Kızım iki saat oldu gideli, hala yok ortada.
Uf, başına bir şey geldi muhakkak.
Kusura bakmayın Burhan Bey. Beklerdim ama öbür nikaha yetişeceğim.
Mühim değil bey kardeşim. Benim şoför götürecek sizi istediğiniz yere.
Ayağınıza sağlık, zahmet verdik size.
Estağfurullah efendim.
Güle güle.
Güle güle.
Nikah memuru gidiyor Ahu. Sizin nikah bu gece olmayacak galiba.
Gidiyor mu? Niye?
Ahu dur.
Ahu nereye?
Ahu bekle.
Bu kadar da olmaz ki. Bir kuru nikahı kabul ettik diye ayıp yani.
Yok bir şey. Nikah memuru niye gitti?
Ne yapsın gitmeyip? Kaç saattir bekliyor adam. Ama damat ortada yok.
Ali Kemal nerede baba? Niye gelmiyor hala? Başına bir şey mi geldi? Ya ne olur söylesenize.
Bilmiyoruz. Gelir birazdan. Sen odana çık hadi. Hadi.
Niye duruyorsunuz ya? Arasanıza Ali Kemal'i. Bulun. Nikahlanacağım ben bu gece.
Ahu, odana çık kızım.
Ama anne.
Odana dedim.
Of.
Nadide abla, bir şey mi var Allah aşkına? Nerede bu Ali Kemal?
Nikah memuru gitti. Nasıl olacak bu nikah? Bu kadar saygısızlık.
Ayol oturun, ayaklandınız. Bir şey oldu muhakkak. Öğreneceğiz, telaşlanmayın hemen.
Burhan abi ne bu rezillik?
Ne rezilliği lan?
Dursun evladım, yok bir şey. Geçin oturun siz şöyle.
Ya koskoca Burhan Evliyaoğlu bizden kız alıyor sözde. Şu kepazeliğe bak.
Dursun. Gözünü seveyim sus.
Niye susacağım yenge? Açtırmayın benim ağzımı.
Dursun.
Neredesin ulan sen? Ne halt ettin yine? Ne geldi başına?
Hiçbir şey gelmedi.
Ne demek gelmedi?
Bana sormadan etmeden gencecik kızı çocuklu adama verdiniz zaten. Ben amcayım amca. İnsan bir sorar sen ne diyorsun diye.
Zamanı mı şimdi bunların Dursun?
Ali Kemal neredesin? Çabuk gel eve.
Gelmeyeceğim baba.
Anlamadım.
Gelmeyeceğim dedim.
Ulan beni dinden imandan çıkarma. Çabuk gel dedim. Bir ev dolusu misafir seni bekliyor be.
Yapamayacağım baba. Yapamayacağım. Bu evlilik olmayacak.
Ne? Ali Kemal sen delirdin mi? Ne demek bu evlilik olmayacak?
Aa!
Tamam. Çok büyük bir hata yaptım. Ama eğer evlenirsem çok büyük bir hata olacak.
Ulan delirtme beni. Onu kadının koynuna girerken düşüneceğim. Ali Kemal,
Ay ne olmuş Burhan Bey, anlat kurban olayım.
Evlenmeyecekmiş.
Ne?
İki gözü iki çeşme. Evlenirsem çok kötü olacak diyor.
Ay olur mu öyle şey? İş buraya geldikten sonra evlenmeyeceğim de ne demek?
Al, bul oğlunu anlat o zaman.
Ayol misafirlere ne diyeceğiz peki? Kurban olayım bir çare bul Burhan Bey. Ayol tefe koyup çalarlar bizi Kayseri'de.
doksan dokuza yüz pahalı gelmez Nadide Hanım. Tefe koyup çalarlarmış. Çalarlarsa çalsınlar be. Biz hala dördüncü çocuğun hesabını veremedik.
Ne olmuş Ahu? Neredeymiş Ali Kemal abi?
Gelecek birazdan.
E memur gitti, ne olacak?
Yine gelir. Ne olmuş? Allah Allah ya.
İyi iyi tamam, bir şey söylemedim.
Rezalet. Vallahi kepazelik. Ya olmaz böyle yenge. Burhan abiyle konuşacağım.
Dursun. Sus Allah aşkına Dursun. Yangına körükle gitme.
Ya ne körüğü be. Ya bu nasıl evlenme yenge? İyi be. Burhan Evliyaoğlu'na gelin veriyoruz diye bir de ayaklarını öpelim.
Tamam tamam.
Ayol içerisi kaynıyor. Ali Kemal evlenmekten vazgeçti dersek yüzlerine nasıl bakacağız?
Allah Allah. Asıl onlar bizim yüzümüze nasıl bakacak? Tamam, kabahat bizimkinde. Ama hiç mi hırsızın suçu yok he? O kızda da şu kadarcık ar namus olsaydı, çoluk çocuklu adamla o haltı yemezdi.
Tamam tamam.
Ya onların bize bakacak yüzleri var mı?
Hadi.
Dursun. Tatsızlık çıkarma. Kurban olayım.
Ne? Neymiş? Birbirlerine aşık olmuşlarmış.
Hah, bir haber var mı Burhan abi? Kötü bir şey yoktur inşallah.
Ali Kemal bu gece gelemeyecek. Çok önemli bir işi çıkmış. Nikahı erteliyoruz.
Nikah günü ne işi çıkmış beyefendinin?
Uzatma Dursun, çıkmış işte. Kızım, kur sofrayı, yemek yiyeceğiz.
Bir dakika Burhan abi. Yemek kolay yeriz. Sen bir durumu anlat hele.
Bana bak. Sen evvela o eline koluna hakim ol. Kimin evinde olduğunu da unutma.
Dursun, geç otur, geç.
Hayret bir şey ya. Hadi düğünden vazgeçtik. Madem sevmişler birbirlerini bir nikah olsun yeter dedik. Tam nikah sırasında damadın işi çıkmış.
Tamam, tamam.
İşe bak.
Tamam hadi.
Ya bırak yenge. Böyle iş olmaz Burhan abi. Yani Evliyaoğulları oğullarına bizden kız alacak diye bu rezilliğe katlanacak değiliz. Sen Burhan Evliyaoğlu'ysan ben de Ahu'nun amcasıyım. Gül gibi kızımızı.
Ne evliyaoğlusu lan, ne gülü lan? Senin bir alttan haberin yok. Ağzımı açarsam yüzüme bakamazsın.
Ay bayılacağım şimdi. Sus Dursun, sus.
Bir dakika yenge.
Lütfen sakin ol.
Siz bizim kızı zoraki mi alıyorsunuz yani? Bunlar bir halt yediler de namus nikahı mı bu?
Burhan abi cevap ver.
Cevabı ben niye vereyim? Ben icap edeni yapıyorum. İstediğin cevabı Ahu'nun anası versin. Söylemedim mi kızının yediği altı?
Ne? Allah Allah. Allah'ım aklıma mukayyet ol.
Yahu yok bir şey, sevmişler işte birbirlerini.
Ne demek lan sevmişler birbirlerini?
Dursun, kıyılacak işte nikah.
Nerede bu kız ha? Söyle nerede bu kız?
Dursun.
Nerede lan bu kız?
Dursun, durun, durun.
Ay, abi, abi sakin ol.
Nerede bu kız? Geberteceğim ulan.
Abi.
Geberteceğim. Ya bırak.
Abi dur abi.
Kurban olayım Dursun.
Dur. Abi, abi.
Ya bırak beni yenge. Bırak.
Abi dur.
Ahu yediği bu haltın hesabını verecek.
Benim kızımın bir kabahati yok. Önce Ali Kemal versin hesabını.
Nasıl yok ya, nasıl yok? Senin kızın niyeti bozmasa bu iş olur mu ha?
Dursun. Dursun ölümü gör.
Çekil yenge, çekil.
Dursun.
Ulan namusumuzu iki paralık eden yeğenin.
Abi dur. Abi, dur.
Abi.
Ne yaptın kız sen ha? Ne yaptın?
Dursun dur.
Ben bir şey yapmadım.
Geberteceğim lan seni.
Abi. Bir dakika.
Ulan geberteceğim seni. Ulan senin.
Abi yap.
Biz de Burhan Evliyaoğlu kızımızı aldı diye.
Abi yapma. Abi. Abi dur, sakin ol.
Ben bir şey yapmadım. Dursun.
Abi dur, sakin ol.
Yürü, geberteceğim seni.
Kes. Dursun kes dedim. Boğazımıza kadar rezilliğe battık be. Boğazımıza kadar. Size de bize de yazıklar olsun be.
Götüreceğim Burhan abi. Saçlarından sürüye sürüye götüreceğim bu kızı.
Dur. Hiçbir yere götüremezsin. Kimin evinden kimi götürüyorsun lan sen? Çık. Çık içeri, çık.
Toparlanın, gidiyoruz.
Dursun. Dursun delirme.
Burhan Bey.
Dursun kurban olayım. Sakinleş biraz. Ne gitmesi?
Yenge, asabımı bozma benim. Damat kaçmış ulan, kaçmış, ortada yok. Hala nasıl duracaksın bu evde? Çabuk toparlanın. Gidiyoruz hadi. Yuh olsun be, yuh olsun.
Ah ne olacak Dursun.
Ya yenge, yürü Allah'ını seversen. Yürü ya, hadi.
Yıkayalım abi.
Yok sağ ol.